Ben sana aşık olduğumda 15 yaşındaydım. Geceleri seni düşünüp uykusuz kaldım. Sen bana sevgilim dediğinde nefes alamadım. Ama sen gittin Ali. Bana kendimi değersiz hissettirdin.
Beni görmezden gelmeye devam mı edeceksin?
Ben sana karşı bir şey hissetmiyorum anne.
Başka biri var değil mi? Ya ben seni çok seviyorum.
Ama ben seni o anlamda sevmiyorum anne.
Can, ben yapamam.
Neyi yapamazsın?
Ben yani bu ilişkiye devam edemem.
Hayatımda gördüğüm en acımasız insansın.
Hakan'ın kardeşinin üniversiteden öğretmeniyim.
Kardeşi mi?
Yani kuzenim ama kardeş gibiyiz.
Anladım. Hangi bölüm?
Tarih.
Tarih pek ilgi alanım değil. Ben daha çok bugünle ilgileniyorum.
Bugünü anlamak için geçmişe bakmak gerekir derler.
Ben bugüne bakıp geleceği planlamayı tercih ederim.
13 yaşında bir çocuk. Kimi kimsesi yok ya, Allah'ın bir kulu yok. Sokakta gece aç bile aç perişan. Soğuktan it gibi titremek nedir bilir misin sen? Böyle it gibi titriyor çocuk. Bir gece, tek bir gece bir yere sığınabilmek için kaç kapı çalması gerekir biliyor musun? Sen düşündün mü? Söylesene. Düşündün mü?